Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime, kanalıma canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisin. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Bizler sorsun, bizler de hamdolsun iyiyiz. İşten geldim hemen dedim yemek hazırlayayım, acıktım. Sizlerle beraber yapayım dedim. Mercimek çorbası yapacağım. Patatesle bir de mantarım var. Komşu vermişti. Pilav yapacağım. Öyle işte. Pırasa yemeğim var. Daha ne olsun? Böyle sizlerle beraber yapalım canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Halınız, hatırınız. Rabbim iyilik, sağlık versin. Allah'ım hastalarımıza da şifa versin. Şafi ismiyle. Çalışanlarımıza Rabbim kolaylık versin. Sağlık isteyene sağlık, iş isteyene iş, evlat isteyene evlat. Rabbimin hazinesinde çok. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Tereyağı da atayım. Güzel olsun. Sizlerin günleriniz nasıl geçiyor canlar? İnşallah iyi geçiyordur. Çünkü yine patateste lekeler oluyor illaki. Ama patates de maşallah çok güzel. Tam şey patates. Erimiş. Bunları yıkadım. Aceleden bir hemen kolayından yapayım dedim. Bugünkü yemekler böyle olsun. Canım bismillah.
Sını. Çok da şey etmeyeyim de. Hemen patatesimi atayım. Sizlerle beraber canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Menüde ne var bugün? Ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Rabbim destur verir, gittik, çalıştık, geldik. Şimdi evdeki mesaimiz başladı. Baksana patates de çok bu şey erimiş. O kadar güzel ki. Ama bu boş. Bak dedim ya bu boş. Keserken anlaşıldı. Dıştan bir görünüşü bir şey olmuyor. Adamlar sağlam gibi görünüyor. Bak içi hasta ya. Bu da aynen öyle olmuş. Rabbim ne eylerse güzel eyler işte, değil mi ya? Mübarem dıştan hiç görünüşte bir şey yok. İçi boş. Az olacak. Bir patates daha soyuyorum. Hı. Pilavımın suyu da ısınsın.
Levrek de güzel büyümüş ki yerini sevince Rabbim hazinesine atarsan boş çevirmez. Onu yapanlara da Allah güç kuvvet versin. Herkes bir ekmek parası. Yine aynı ama. Ay bari. Yine içi boş. Hepsi mi öyle çıkacak acaba patatesi? Daha yıkayayım bunları içinde. Senin yerini değiştireyim. Sen burada bir. Sen buraya koy.
Evet, tereyağı da öyle güzel koktu ki. Soğanını da koyayım biraz. Soğanı da aynen bunlara eşit koydum. O Giresun'daki aynen böyle şey de bahçe mantarı tırmıktırız ya, ay o mantardan bu. Sağ olsun. Getirmişti. Yumurtamı bir karıştırayım. Kimi tuzlu, kimi tuzsuz olmasın. Evet. Kapağı da sen pişir. Koku yanmasın. Şimdi pilavımı atacağım. Bismillah.
Canlar videolarımı izlerken bol bol abone olalım, like atalım, nereden izlediğinizi yazın, ne iş yaptığınızı yazın, günlerinizin nasıl geçtiğinizi yazın canlarım. Allah'ım değil mi hep iyilik sağlık işlerinize yön versin Rabbim. Rabbim işlerinize yön versin hep. Hep iyi insanlarla karşılaştırsın ya Rabbim. Böyle edince de hepsi bir şey değil. Daha güzel kızarıyor. Yağlı olursa. Pilav güzel kavrulursa tane tane düşer. Bir tabak ondan sonra tane tane düştü mü de.
Ben yemeklerimi yaptım canlar. Bir bakalım. Şöyle. Bakın. Tane tane görüyor musunuz canlar? O kadar güzel oldu ki. Şöyle bir göstereyim. Dumanı üstünde. Bakın şundaki güzelliğe. Kızardı bak. Hiç damla yağ koymadım. Şey, su koymadım. Sadece yağıyla pişirdim. Bakın şundaki güzelliğe. Yakına getireyim istersen bakın. Biraz uzak kaçıyor kamerada. Bakın. Burada mercimek çorbam. Oldu güzel yine. Burada dedi mi? Akşamdan şeyim vardı. Burası. Bunu da ısıttım, ziyan olmasın. Buraya da salata yaptım. Daha ne olsun? Allah bereket versin. Soframı kurayım. Sinimi de. Bismillah diyelim. O kadar güzel olmuş ki. Sizler de gelin buyurun canlar. Allah ne verdiyse olanı yürü. Mantarımdan da koyayım. Oh. Doğal. Ormanın şeyinde hiçbir şey katkısı yok. Baksana.
Canlar, soframın son hali bu. Güzel olmuş değil mi canlar? İnşallah sizlerden nasip olur. Videolarımı izlerken sonuna kadar izlenin. Bol bol abone olalım, like atalım. Neden izlediğinizi yapsın, ne iş yaptığınızı yazın canlarım. Ben sizlerden hep izleyeyim. Sizlere duacıyım, cani gönülden Allah'ım ne muradınız varsa versin. Rabbim işlerinizi hep yöne, yöne götürsün Rabbim. Değil mi? Her zaman birbirimize duacı. Eşinize, dostunuza söylersiniz. Bacınıza yardımcı olun canlar. Sizlere Allah'a emanet edin. Hoşça kalın.